Ne satacağınızın bir önemi yok. Nasıl önemi yok Ali Bey diyeceksin. Tabii ki yukarıdaki kriterlere göre seçeceksiniz falan vesaire ama karar verdiğiniz andan itibaren dijital dünyada istediğin kadar müşteri var. İstediğin kadar da istemediğin kadar müşteri var. Daha doğru tabir bu şekilde. Önemli olan ana nokta şu. Sen onları nasıl mıknatıs gibi kendine çekebileceğini biliyor musunuz? Dijital dünyanın en önemli noktası şu arkadaşlar. Sen müşteriye gitmezsin. Sen müşteriye gittiğin zaman satış yapamazsın zaten. Müşterinin sana gelmesini sağlaman lazım. Ticarette veya girişimci olmakta insanların en çok korktuğu şey şudur. Girer, herhangi bir işe girer. Bu işin network marketing olabilir, gayrimenkul satışı olabilir. Gider bir yerde işte pazarlama satışı olabilir. Bir işe girer insan. Gider birkaç yer kişiden de hayır filan red cevabı alır. Hemen güveni sarsılır ve bir kenara çekilir. Neden? Çünkü insanlara bir şey teklif eder. İnsanlar da onu reddettiği zaman kendini kötü hisseder. Dijital dünyada bu tarih oluyor arkadaşlar. Böyle bir şeye gerek yok. Neden? Çünkü sen satın alacak olan kitleyi nasıl bulacağını biliyorsun ve o satın alan kitleye gel benim ürünümü al demiyorsun. O ben alabilir miyim diye sana geliyor. İşte bu eğitimin sonunda tamamen bunun nasıl olacağını öğreneceksiniz ve bu güce siz de sahip olacaksınız arkadaşlar. Emin olun paha biçilmez. Ben bunun herhangi bir şekilde ücret olarak herkese göre değişir. Öyle bir parayla ölçülebileceğini düşünmüyorum işin açıkçası buna hakim olduğunuz andan itibaren.